Yarım VOLE YouTube ekranlarına hoş geldiniz. Beşiktaş'ta Orkun Kökçü sesleri, Orkun Kökçü son dakika haberleri durmak bilmiyor. Öncesinde Yarım VOLE YouTube kanalına abone olabilirsiniz ve Orkun Kökçü ile ilgili görüşlerinizi yorumlar bölümünden iletebilirsiniz dedikten sonra. Evet, Beşiktaş'ta artık şu başlıklar atılmaya başlandı. Beşiktaş'a yakın muhabirler ve başka takıma yakın yine transferlerden, sıcak haberlerden haberdar olan e, muhabirler, gazeteciler, spor spikerleri şöyle ifadeler kullanmaya başladı. Artık Orkun Kökçü de Beşiktaş'a gelmek için Beşiktaş için her şeyi yapıyor. Hani bu her şeyi yapıyor derken kulüpte para bırakmaksa bırakmak, kulüpten e, müsaade istemekse hani tamam beni salın gideyim artık gibisinden, e, bu açıdan Orkun Kökçü de açıkçası kulübüne Beşiktaş'a gitme adına sinyalleri net bir şekilde vermiş durumda ki Beşiktaş yönetimi özellikle e, transfer komitesi, transferden sorumlu yetkili yöneticiler haricinde Sayın Başkan'ın da Portekiz'e gitmesi bence zaten elinin boş dönmeyeceğinin bir göstergesiydi. Başrolde Orkun Kökçü olsa da Gedson Fernandes'in yüzde ellisi ve yine Benfica'nın genç sol ön oyuncusu Schjelderup da açıkçası transfere konu olabilecek oyuncular arasındaki Benfica Sportif Direktörü'nün eski bir Beşiktaşlı Simao Sabrosa olduğunu ve Simao Sabrosa'nın da Atletico Madrid'den e, yine Başkan Serdal Adalı'nın e, yönetimde olduğu dönemlerde Beşiktaş'a kazandırıldığını da hatırlayacak olursak Beşiktaş mutlaka Portekiz'den bir ticaret, bir alışverişi yapmış olarak dönecek. Tabii ki tüm taraftarların öncelikli olarak beklediği isim hiç kuşku yok ki hem Benfica'da on bir, on bir oyuncusu hem milli takımlar seviyesinde milli takımın orta saha oyuncusunu almak bence çok isabetli bir karar olacak. Beşiktaş'ın genel kadrosunda şu şekilde de bir eksik vardı. Beşiktaş'ta ciddi anlamda yerli oyuncu kalitesinde de bir düşüklük vardı. Bu milli takıma gönderip gönderememe konusu değil. Hani ama Beşiktaş'ın yerli oyuncu kalitesini artırmak açısından da hatta ve hatta Orkun Kökçü'nün olası bir transferi Gedson Fernandes'in ayrılığına da denk gelebilir. Sonuç olarak her ikisi de altı ve ona evrilebilse de ikisinin de orijinal bölgesinin sekiz numara pozisyonu olduğunu söyleyebiliriz ve Orkun Kökçü Beşiktaş için her ne kadar bazı fedakarlıklar yapmış olsa da yine Serie A'dan ve Premier Lig'den de ilginin olduğunu söyleyelim oyuncuya ve otuz milyon euro bandında bir değerinin olduğunu da hatırlayacak olursak bu her anlamda maliyetli bir transfer tabii ki olacak. Sadece oyuncu istiyor. Sadece Beşiktaş oyuncuyu bize verin diyor. Hayır, Benfica'da e, açıkçası bu Portekiz takımları Benfica'sı, Lizbon'u, Porto'su oyuncu alıp satma konusunda bu tarz yatırımlarda çok usta kulüpler, çok ciddi yatırımlar yapan kulüpler olduğu için mutlaka kendi avantajına, evet ortada Benfica adına kaybedilmiş bir oyuncu olabilir ama işin diğer boyutuna baktığımız zaman da e, bu oyuncudan mutlaka bir anlamda maliyetini çıkararak göndermek isteyeceklerdir diye düşünüyorum. Beşiktaş'taki Orkun Kökçü haberlerini takip etmeye devam edeceğiz. Somut haberler geldikçe yine sizlerle paylaşacağım. Hoşça kalın.